Öncelikle bayanların içmesi lazım. Çünkü bayanlarda osteoporoz yani kemik erimesi daha erken başladığı için bunu geciktiren bir mineral yapısı maden suyu. Hamile eşlerin içmesi lazım. Yakın bir gelecekte dünyaya getireceği bebeğin daha sağlıklı, daha e, verimli olması için maden suyu içmesi lazım. Hatta ve hatta bebeğin altı aydan sonra ağzına kaşıkla maden suyu verilmesi, daha sonraki yaşlarda da yeşil çayı önüne koyup ondan içmesinin sağlanması gerekiyor.
Bir de çocukluktan alışırsa ileride mutlaka bir alışkanlığı olacaktır.
Kesinlikle. Bakın e, meşrubat türevlilerden bahsetmiyorum. Maden suyu ve doğal kaynak suları insan sağlığı için çok önemli.
Kesin.
Özellikle maden suları çok önemli. Bugün yurt dışına gittiğimizde görüyoruz, okuyoruz. Kişi başına seksen beş litre maden su tüketiliyor. Türkiye'mizde ne yazık ki on üç litre mertebesinde.
Aa, bayağı az.
Ya bunun azlığının sebebi de anlatamamak sayın halkımıza.
Hı hı.
Yani sadece maden suyu yemeklerden sonra içilmez. Az önce de söyledim. Ee, susadığımız zaman gözümüzde dursun maden suyu içelim. Hem mineral takviyesi yapalım, hem kendimizi koruyalım, hem bağışıklık sistemimizi güçlendirelim, hem de sağlıklı bir yaşam sunalım.
Evet.